Önceden uyursam geçer zannettiğim acı bugün geçmediğini anladım. Hangi yana gitsem peşimi bırakmıyor yarım kalmışlığım. Büyüdükçe dertler mi çoğalıyor? Yoksa bizler mi dertleri çağırıyoruz? Anlamadım. Yarım yamalak yaşadığımız bu hayat zevk yerine dert veriyor. Neden onca yıkılış? Neden onca çaba? Biz değil miydik küçükken hayaller kuran? Biz değil miydik sevgi dolu yaşayan? Biz değil miydik sevdiklerimize zarar gelmesin diye sabahlara kadar ağlayan? Bugün ne oldu bize? Neden böyle devrildik? Neden yarım kaldık? Neden koca dünyaya sığamadık? Oysa hayat kısa, mutsuz olma yaşa derdik. Gel şimdi yaşa, yaşanacak ne kaldıysa. Hayaller bitti, sevdiklerimiz gitti. Hayatın son deminde yarım kaldık. Ah, yarım kaldık.